Bütün ömrüm mahkemelerde geçti. Vallahi kırk sekiz mahkemede, daha sonra açılanlarla elli dört mahkemede yargılandım. Toplam Cumhuriyet Savcılarının verdiği iddianamede takdir ettiği ceza miktarı tam dört yüz seneyi geçiyor benim hakkımda. Boğuşmaktan yıldım, usandım, bittim. Peşimde bir tek cemaat gelmedi. Evinde kirada oturduğum ev sahibi, cemaatin başında önünde gelen Müslüman kuyumcu, büyük bir zengin Müslümanın evinde güya kiracı, ben iki ay kadar hücrelerde, efendim Selimiye Kışlası'nın tabanlarında kaldığım günlerde adamın yüreğine bir korku saplanmış gelmiş demiş kızım hatuna, tehlikeli haberler alıyorum demiş hoca ile alakalı, endişeliyim, benim evimden çıkacaksınız. Geldi mi çıkmış gitti çocuklar. Ben içerideyken. Ne cemaatine Müslümanları ya? Ben hepsini gördüm bunları. Çoluğum çocuğum vallahi ortada kaldı. Cemaat-i Müslümin paylaşmıyor, kürsüyü paylaşacaksınız. Sıkıntılar paylaşılacak. Kederde de, tasada da, sevinçte de birlik beraberlik. Bir cemaat neşeli zamanı paylaşıyor da kederli zamanı paylaşmıyor, cemaat değil, kuru kalabalıktır.